Selamünaleyküm. Her dilden, her mezhepten <laughs> selamlar. Şimdi bugünkü konumu başlık olarak veresiye yok, Kamboçya'da veresiye yok diye bir konu başlığıyla size açıklamak istiyorum. Şimdi vaktiyle Türkiye'de biliyorsunuz, Türkiye'de veresiye çok yaygındır. Özellikle mahalle bakkalları şey yaparlar, mahalle esnafına yazarlar. Mahalle esnafı borç biriktiği zaman aydan aya öder. Baktık ay bu borç şey geçmiş, ödemeyiveri. <laughs> Tamam mı? Yani bir sürü sıkıntıları var bu işin. Bir ara ben bir Türkiye'de veresiye takip programı yazmıştım, yazdırmıştım. Ve bayağı da bir yere uyguladık. VTP diye. Vakti zamanında. Sistem şöyle çalışıyordu. Sen cep telefonuna gidiyorsun bakkala. Bakkal sana veresiye verecek ya. Senin hesabına giriyor. İşte ne kadar? 10 lira, 20 lira, 50 lira. Neyse o zaman parası bunlar büyük para. Şak senin telefonuna mesaj geliyor. O mesajı sen şeye söylüyorsun, bakkala. Onu girdiği zaman bakkal senin hesabına borç kaydediyor. Böylece sen bakkalın olan borcunu hani defterden değil de her yerden takip edebiliyordun. Emre bugün sana ilgilenemeyeceğim. Her yerden takip edebiliyordun. Yani bir bakkal baktığı zaman mahalle esnafından toplam kaç para alacağı var? 300, 500, 1000 lira artık yani 5000 lira neyse o zaman parası görebiliyor toplamını. Ve bu tabii şöyle bir şey var. Bunun devamında o aynı kişi, o ev sahibi bu bakkaldan aldı ya. Bir de gidiyor öteki bakkaldan alıyor. Tamam, bu bakkalda borç yaptı yeterince. Gidiyor ötekine yazdırıyor. Bu bakkalda olmayan malı ötekinden alıyor falan derken öteki bakkalda borcu var. Şimdi şeyde kişi, bireysel kullanıcı hangi bakkallara ne kadar borcu var, bakkallar da kimlerin ona ne kadar borcu var olduğunu gösteren bir programdı bu. Heba oldu gitti. Kullanamadık yani. Böyle bir proje üretmiştim ben. Şimdi aklıma geldi de anlatayım dedim. Tabii ben zamanında mesela fotoğraf malzeme toptancılığı yaptım. Çok mal dağıttım. Çok param kaldı. Çok böyle millet bana borç taktı. Çok aldım, çok sattım, çok darbe yedim. Veresiye aslında iyi bir şey değil. Kamboçya'da olmaması gayet normal. Dün daha şeye gittim. Toptancıya gittim, mal aldım. Ya çok 1 dolar falan böyle bir eksik kaldı. Dedim ki yani bunu sonra versem olur mu dedim. Hani silebilir bizde. Mesela dedim 151 lira tuttuğu zaman 1 lirayı silerler bizde. Yok da olmaz dedi. O 1 lirayı, 1 liralık malı geri bıraktım. Şimdi insan böyle olunca küsmüyor, kızamıyor, bir şey diyemiyor. Anlayış göstermek lazım. Bir daha oraya gidecek miyim? Gideceğiz tabii ki yani. Çünkü o adamda farklı çeşit mal var. Ötekinde farklı çeşit mal var. Neyse. Yani burada veresiye olmaması aslında çok güzel oturmuş. Şimdi Veresiye verdiğin zaman mesela birisine sonra verim dediği zaman zaten gelmiyor para. Unutuluyor. Adam bana kimliğini bırakıyor mesela. Mesela 5 dolarlık mal alıyor. İşte 3 dolarlık, 5 dolarlık içki içiyor barda veya marketten malı alışveriş yapıyor. Abi getirmiyor. O kimlik kalıyor bende. Ve 20, elimde 20-30 tane kimlik var. Önemi yok onlar için. Tekrar gitse çıkartamaz. Yani neyse işte bu şekilde burada oturmamış bir düzen. Acaba diyorum burada hani böyle bir Emine, go! Yeter be, her gün şey yapıyorsun yani, sorun çıkartıyorsun ya. Kusura bakmayın. İşte aslında hani bir Türkiye'de bir firma vardı Onay diye. Adı Onay mıydı neydi? Mal alıyordun. 10 ay boyunca artık yani her ay gidip ödüyordun parayı. Ve tıklım tıklım doluyor, satış yapıyordu adamlar. Şimdi tabi burada veresiye olmamasının sebebi ve şey de var. Şeyler de yani adres yok, imza çok geçe, avukat yok, icra takibi yok. Yani buna bağlı bir sürü yoklar var. O yüzden hani caydırmasyon. Bizde mesela burada adliye yok. Adliye var da hani öyle çok kuvvetli dosyalar var içinde. Mesela gittiğin zaman bir şey için, dava için avukata direkt zaten 500 lira, 1000 lira, 1000 dolar, 500 dolar para ödüyorsun. Ondan sonra dava açılmadan önce açarsan bir de ayrıca court deniyor işte, mahkemeye ödenen paralar var. Yani caydırma sistemi var. Kolay kolay öyle bir işte şey hani avukatlık olacak, icralık olacak durumlar yok. Senet yok bak, senet menet imzalayan yok. Çek de yok. Varsa da mesela bende şimdi şey var. Banka bana çek verdi. Daha bir yaprak kullanmadım. 50 yaprak çek verdi. Çünkü kimse çeki bilmiyor ne olduğunu. Bir gün birine çek vereyim dedim, o ne dedi yani, anlamıyor. Koca firma. Neyse yani burada veresiye yok. Olmaması mı güzel? Yoksa burada bu iş çok mu yapılır? Şimdi vaktiyle <clears throat> bir iş adamı iki tane müdürünü sırayla Afrika'ya gönderiyor. Diyor ki git bakalım diyor, Afrika'da terlik firması bu. Git bakalım diyor, Afrika'da diyor bana bir rapor getir, fizibilite getir. Ne kadar terlik satabiliriz diyor. Müdür gidiyor şey, hatta belki ikisi birden gidiyorlar. Bir şekilde ayrı ayrı bölümlere. Biri Gambiya'ya gidiyor, biri Mozambik'e <laughs> gidiyor diyelim, tamam mı? Ondan sonra tabii geliyor, raporlar geliyor önüne. Toplantı yapıyor. Bir tanesi diyor ki biz diyor hiç diyor bu Afrika pazarına girmeyelim. Hiç diyor şeyde hani terlik giyen yok, millet yalın ayak. Kimseye terlik satamayız diyor. Diğer şeyin raporu aynı şeyi görüyor. Fakat aynı şeye bakıyorlar fakat farklı şey görüyorlar. Öteki diyor ki, öteki müdür. Patron diyor, bence bu pazara hemen girelim. Çünkü hiç kimse terlik yok. Herkese satarız, satarız diyor. Tabii bakış açısı. Yani şimdi veresiye diye Kamboçya'ya sokup da nasıl bir şey olabilir? Hiç bilmiyorum yani. Sonuçta hani Düşünmek lazım. Çok da fazla şey yapmayayım. Hani bunlar ileride böyle mesela böyle girdiğinde mesela kredi kartına taksit yok. Zaten kredi kartına taksit uygulayan tek ülke Türkiye. Dünyanın hiçbir yerinde <laughs> kredi kartına taksit yok. Biz uyguluyoruz yani. Bu arada Bergama'da zamanında fotoğraf malzemesi sattım ama daha öncesinde çok samimi olduğum, beraber okul okuduğum sıra arkadaşım Yılmaz Dülger'e buradan selam söylemek istiyorum. Vakti zamanımı pazarlama konusunda çok çabuk geçirdiğim, çok süre geçirdiğim Tahsin Tuna'ya selam ediyorum buradan. Ondan sonra Levent Hocama selam ediyorum. Gelecektin bak Levent Hocam, buraya gelemedin bir türlü. Bekliyoruz seni buraya. Ta gittin Nepal'lere, oralara buralara gittin. Buraya gelmedin bak. Mutlaka bekliyoruz. Bergama'da daha bilmem Murat Karakaş var mesela, radyocu. Ya hala yaşıyor mu bilmiyorum. Galiba en son şey kovası muası vardı. Yaşıyor, selam söyleyin benden. Ondan sonra çok var Bergama'da tanıdık. İşte hocalar var, bilmem kimler var. Yani şey bildiğim kadarıyla bilenler yani görenler görmeyenlere yani selam söylediklerim söylemediklerime selamlarımı söylesin. Ondan sonra şimdi bugün Yılmaz Dülger tekrar canımsın benim. Can arkadaşımsın benim. Babana da selam söyle buradan. Şimdi dün bir şey Bangkok'tan Pattaya'ya pardon Bangkok'tan Siem Reap'e nasıl gelinir diye bir açılım yaptık ya. Bir kişi lütfen demiş, çok rica ediyorum, Pattaya'da nasıl gelinir açar mısın demiş. Aslında ben bunu daha önce anlattım fakat bir kere daha anlatıyorum. Şimdi bazı yolcularımız öyle uzun vadeli geliyor. İşte Bangkok'a inip oradan bir Pattaya'ya gezip böyle bir 3-5 gün 10 gün ondan sonra buraya gelmek istiyorlar. Açıklıyorum. Şimdi bir kere indiğiniz zaman Bangkok'a ilk yapmanız gereken bir 50 dolar para bozdurun. Tamam mı? Ucuzuna pahalısına bakmayın. Şeyden bir para bozdurun. Veya Türkiye'den bir 50 dolar baht bulup veya havalimanında alın. 50 dolar cebinizde para olsun. Ondan sonra hat almak için acele etmeyin. Türkiye'den hattınızı açtırmayın. Çünkü hatlar Tayland'da çok ucuz. Bir iki saat boyunca Pattaya'ya gideceksin. Onu Pattaya'da gir bir 7-Eleven marketine. Zaten hatlar 79 bahta hatlar var. Bir hafta internet bedava. İçinde 79 baht değil, 79 lira şu anda. Hani 2-2,5 dolar civarında. Şimdi <clears throat> Pattaya'ya gitmek için de pasaporttan çıktıktan sonra sanırım alt katta şey var. Pattaya dolmuşlu otobüsleri var. 147 baht. Hiç taksi maksiye de gerek yok. İnin aşağıda 2 saat sonra kalkıyor otobüsler. Yani genelde dolu kalkıyor. Ama indiğiniz zaman 2 saat sonra otobüs var. Tabi sabah saat 8'de 9'da falan başlıyor. Akşam saat 6-7 gibi bitiyor. Yeri gece yarısına inerseniz bekleyeceksiniz bir şekilde. <clears throat> Pattaya'ya varın. Bu sizi Jomtien'de indirir. Jomtien'den 10 baht tuk tuk parası vererek bu barlar olduğu yere, hani merkeze gidebilirsiniz. Hiç taksilere maksilere gerek yok. Yani 147 baht ve 10 baht. Toplam 157 bahtla Pattaya'nın göbeğine inersiniz yani havalimanından.
Şimdi <clears throat> kaldıktan sonra, yaşadıktan sonra bununla ilgili özel tavsiyem olabilir. Ama dönüşte Big C diye bir yer var. 3 tane Big C vardır. Walking Street'in önünde durduğunuz zaman o yolun sonunda, hani sahil tarafı değil diğer tarafa baktığınız zaman o yolun sonunda Big C vardır. O Big C'nin karşısında Poipet dolmuşları kalkar. O Poipet dolmuşları sizi 270 bahta, yani 5-6 saat sürüyor yolculuk. 270 bahta, 270 TL bugünün parası da hani 3 gün sonra artabilir. 8 dolar. Sizi Poipet Kamboçya tarafıdır ama sizi Aranyapret bölümünde bırakır. Yani Tayland tarafı Aranyapret'tir. Ama sizi sonuçta sınıra bırakır. Sınırdan indiğiniz zaman bavulunuzda istediğiniz kadar şey getirebilirsiniz. Kamboçya sınırında kontrol yok. İstediğiniz şekilde her şeyi sokabilirsiniz. Ama sigara falan getirmeyin. Kamboçya'da her şey çok ucuz. Birçok şey çok ucuz. Yani bolca böyle ne bileyim yani tüketmeyi sevdiğiniz gıdaları getirin. Böyle şeyde hani kontrol olmadığı için yani her şeyi getirebilirsiniz yani sıkıntı yok. Sınırdan geçtikten sonra da Poipet'e girdikten sonra da Kamboçya'da hemen çıkışta sizi bir sürü insan bekler. Hanutçular. Tamam, bunlardan pek alışveriş yapmamayın. Yani bir yere mesela onları pek size telefon satmaya çalışırlar. Ondan sonra işte sizi 20-25 dolar fiyat çekip Siem Reap'e getirmeye kalkarlar. Onlara pek itimat etmeyin. Azıcık yürüyün böyle bir 5 dakika. İleride dört yol ağzı kavşak var. Oraya geldiğiniz zaman orada bekleyen Siem Reap'ten her yerden, Poipet'ten, pardon, Phnom Penh'den, Battambang'dan, Siem Reap'ten yolcu getirmiş taksiler var. Bunlar geriye giderken sadece 10 dolara sizi götürüyorlar. Ama bazen 2 kişi, 3 kişi de olabiliyor taksinin içinde. Ya 10 dolara geriye dönebilirsiniz Taşa'ya kadar, Siem Reap'e kadar. Bir şekilde. Yani <clears throat> uygun fiyatlara Pattaya'dan toplamda 8 artı 10, 18 dolara Siem Reap'e girebilirsiniz. Tabi girişte kırmızı pasaportunuz varsa 30 dolar para ödeyeceksiniz. Yeşil varsa vize parası vermiyorsunuz. Maksimum bir ay kalabilirsiniz. Bu şekilde bir şey yaptım. Videomun sonunda bir değerli arkadaşıma daha teşekkür etmek istiyorum. Sevgili Günay, bana gönderdiğin müşteriler için çok teşekkür ederim. Her zaman benim için cansın, bir tanesin, tamam mı? Burada geçirdiğin 2 ay boyunca çok iyi bana dostluk ettin, arkadaşlık ettin. Seni seviyorum ve bu yayında tüm yayında ve yapımda emeği geçen tüm reji arkadaşlara, kimse yok gerçi ama olsun yani bütün herkese selam ederim. Tüm izleyenlerime çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Dostça kalın, hoşça kalın.